Merhabalar, ben Arch Club Topluluk Başkanı Mehmet Enes Özbakış. İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı öğrencisiyim. Amacımız mimarlık ve yapı sektörüyle ilgilenen öğrencilerimize bir araya getirerek bilgi paylaşımını artırmak. Arch Club olarak sanat, mimarlık ve birçok alanda hem eğlenceli hem öğretici etkinlikler düzenliyoruz. Sizleri de bu inovatif topluluğun bir parçası olmaya davet ediyoruz.
Herkese merhabalar, ben Sena Güzel, İç Mimarlık dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda dans topluluğunun topluluk başkanıyım. Misyonumuz öğrencilerimizin yaratıcı potansiyellerini keşfetmelerine olanak sağlamak. Vizyonumuz ise dansın gücünü ve büyüklüğünü hep birlikte keşfederek ilham vermek ve büyümek. Hepinizi topluluğumuza bekliyoruz.
Değerli arkadaşlar, ben Ahmet Solmaz, Dijital Oyun Tasarım Topluluğu'nun başkanıyım. Hepinizi burada görmekten büyük mutluluk duyuyorum. Dijital oyun tasarımı hem yaratıcılığı hem de teknik bilgiyi bir araya getiren eşsiz bir alan. Topluluğumuz bu alanda kendini geliştirmek isteyen herkese kapılarını açıyor. Topluluğumuzun amacı oyun tasarımı konusunda bilgi paylaşımını artırmak, yeni projeler geliştirmek ve oyun sektörüne ilgi duyan bireyleri bir araya getirmektir. Düzenlediğimiz atölyeler, seminerler ve oyun jamlerle üyelerimize pratik yapma ve kendilerini geliştirme fırsatı sunuyoruz. Gelecekte topluluğumuzun daha büyük projelere imza atması ve sektörde adından söz ettirmesi için hep birlikte çalışacağız. Katılımınız ve desteğinizle dijital oyun tasarımı alanında büyük adımlar atacağız. Hepinize teşekkür eder, başarılı bir dönem dilerim.
Hepinize merhaba. Ben Ekin Kızılırmak. Bilgisayar Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Hasan Kalyoncu Üniversitesi Google Developer Students Club topluluğu iki bin on yedi yılında öğrencilerimiz tarafından gönüllü bir şekilde kurulmuştur. Amacımız teknoloji tutkunu öğrencileri bir araya getirerek teknoloji alanında bilgi paylaşımını teşvik etmektir. D S C olarak etkinliklerle, atölyelerle, projelerle ve hackathonlarla bilgi paylaşımını teşvik etmek ve teknoloji alanında kendimizi geliştirmeyi hedefliyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Standımıza bekliyoruz.
Merhaba, ben Asefan Gözdağ. Hasan Kalyoncu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da üniversitemizin bünyesinde barınan Edebiyat Topluluğu Başkanıyım. Topluluğumuz kitap analizleri, şiir analizleri, önemli günleri anma, kamp etkinlikleri gibi özel etkinlikler yapmaktadır. Siz de bu aktif topluluğun içerisinde yer almak ister misiniz? Sizleri aramızda görmekten memnuniyet duyarız.
Merhaba, ben Hasan Şamil Yaz. Sınıf öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Eğitim Sesi Topluluğu'nun başkanıyım. Topluluğumuz üyelerimiz ile birlikte birçok etkinlik ve projeleriyle hem eğitim hayatında hem mesleki hayatında hem üretken, yaratıcı, sorumluluk sahibi bireyler olmak için fırsat sunmakta. Sen de eğitimin sesi olup topluluğumuzun üyeleriyle birlikte yaptığımız birçok sosyal sorumluluk projeleri ve etkinlikleriyle hem eğitim hayatında hem de mesleki hayatında başarılı bir hayat çizmek istiyorsan bizle olabilirsin.
Herkese merhaba, ben Ümit Yaşar Arslan. Hasan Kalyoncu Üniversitesi Hemşirelik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Ekipçi Öğrenci Topluluğu'nun başkan yardımcısıyım. Ekipçi Öğrenci Topluluğu olarak şehirdeki yenilikçi, girişimci ve atılgan öğrencileri bir çatı altında toplamak istiyoruz. Düzenlemiş olduğumuz etkinlikler ve projeler ile unutulmaz bir gençlik yaşatmak istiyoruz. Üniversitenize hoş geldiniz.
Merhaba herkese, ben Samet Ak. Ekonomi ve Toplum Topluluğu'nun başkanıyım. Aynı zamanda İktisat ikinci sınıf öğrencisiyim. Topluluğumuzdaki amaçlarımız vizyoner liderler yetiştirmek, ekonomi hakkında bilgi edindirmek ve topluma nitelikli insan yetiştirmektir. Geçen sene toplulukta yaptığımız şeyler tarım okulunu ziyaret etmek, birçok sosyal sorumluluk projesi, seminer ve sempozyumlar. Herkes topluluğumuza bekliyoruz.
Merhabalar, ben Gizem Doğan. Erasmus Topluluğu Başkanı ve aynı zamanda Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Erasmus Öğrenci Topluluğu, kültürler arası köprüler kurarak öğrencilere unutulmaz bir uluslararası deneyim sunmaktadır. Erasmus Topluluğu olarak bizler, farklı ülkelerden gelen ve üniversitemiz bünyesindeki öğrencileri bir araya getirerek onlara hem sosyal hem de akademik anlamda destekler sunmaktayız. Tüm bunların yanı sıra eğlenceli etkinlikler, speaking club'lar ve farklı sosyal aktiviteler ile üyelerimize global bir bakış açısı kazandırmayı amaçlamaktayız. Üniversite hayatınızın daha renkli ve zengin hale gelmesini istiyorsanız sizleri topluluğumuza bekliyoruz.
Merhabalar, ben Yaşar Teke. Görsel İletişim Tasarım Bölümü ikinci sınıf öğrencisi, aynı zamanda Fotoğrafçılık Topluluğu Başkanıyım.
Merhabalar, ben Sude Nurkile. Görsel İletişim Tasarım Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Fotoğrafçılık Topluluğu Başkan Yardımcısıyım.
Fotoğrafçılık Topluluğu olarak geçen yıl fotoğrafta renk ve ışık teknikleri atölyeleri düzenledik.
Bu yılda kısa film atölyeleri, fotoğraf yarışmaları, alanında deneyimli hocalarla fotoğraf hakkında söyleşiler yapmayı hedefliyoruz. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Çağatay Özmen. Gastronomi topluluğumuzun temel amacı yemek yapma ve yeme deneyimini daha anlamlı bir hale getirmektir. Bu amaç doğrultusunda farklı mutfak kültürlerini tanıtmak, yemek yapma becerilerini geliştirmek, gastronomi dünyasındaki yenilikleri ve trendleri takip etmek, üyeler arasında bilgi ve deneyim paylaşımını teşvik etmek. Bu topluluk yemeğin bir ihtiyaç olmanın ötesinde bir sanat ve kültürel bağları kuvvetlendiren evrensel bir dil olduğunu göstermeyi hedefler. Aramıza yeni katılan arkadaşları gastronomi topluluğuna bekliyoruz.
Merhabalar, ben Melike Rana Kemerli. Hasan Kalyoncu Üniversitesi Genç Kadem Topluluk Başkanıyım. Aynı zamanda psikoloji ikinci sınıf öğrencisiyim. Genç Kadem sadece kadın haklarını değil, aynı zamanda genel itibariyle insan haklarını ve hayvan haklarını savunmaktadır. Amacımız Kadem'in etkinliklerini gençlere ulaştırıp onları bilinçlendirmek. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Merhabalar, ben Genç Finansçılar Topluluğu üyesi ve Bankacılık Sigortacılık Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Rümeysa. Topluluğumuz geçen sene yapılan alanında uzman ve sektörde önde gelen konuklarıyla beraber öğrencilere finans ve sürdürülebilir pazarlama hakkında fayda sağlayıcı etkinlikler gerçekleştirmiştir. Bu yılda aynı istikrar ve coşkuyla dönemi dolu dolu geçireceğimize emin olabilirsiniz. Önce üniversitemize, sonra topluluğumuza hoş geldiniz.
Merhaba, ben Hümeyra Erişmiş, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Psikoloji üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Genç Tema Topluluğu Başkanıyım. Topluluğumuzun misyonu doğal varlıkları korumak, üniversitemizdeki öğrencilerin ekolojik bakış açısı kazanmalarını sağlamak ve onların çevrelerine olan duyarlılıklarını artırmak. Bu hedefler doğrultusunda yapmış olduğumuz çeşitli fidan dikimleri, doğa yürüyüşleri ve ekolojik eğitimlerle topluluğumuzu geliştirmeye devam ettik. Yeni dönemde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Görüşürüz, doğayla kalın.
Herkese merhabalar. Ben Genç Yeşilay Topluluğu Başkanı Mustafa Hacı Arap. Genç Yeşilay Topluluğu olarak sağlıklı ve bağımlılıklarından uzak bir yaşamı teşvik etmek amacıyla faaliyetler sürdürüyoruz. Amacımız toplumda farkındalık yaratmak ve gençlere bilinçlendirmek amacıyla sağlıklı yaşam ve alışkanlıklarını desteklemektir. Herkesi topluluğumuza bekleriz.
Merhaba arkadaşlar, ben Atalay Akgül, yazılım mühendisliği son sınıf öğrencisiyim ve Huawei Students Developer Öğrenci Kulübü'nün başkanıyım. Topluluğumuz teknolojiye meraklı insanları bir araya getirerek bilgi alışverişi ve gerekse yeni projeler geliştirmeyi hedeflemektedir. Huawei'nin de desteğiyle birlikte kariyerinizde uzun ve hızlı adımlar atmanız amaçlanmaktadır. Topluluğumuza katılarak global anlamdaki etkinliklerden tutun da Huawei'nin özel olarak verdiği eğitimlere kadar birçok fırsattan faydalanabileceksiniz. Eğer siz de geleceğin liderleri arasında yer almak istiyorsanız Huawei'ye katılın, fark yaratın.
Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hepinizi tebrik ederim. Ben Alperen Kurtoğlu, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Hukuk Topluluğu Başkanıyım. Topluluk olarak sosyal etkinliklerimizin yanı sıra akademik etkinlikler yapıyoruz. Bunlara örnek olarak adli tıp ziyaretleri, baro gezileri, e, hakim savcı ziyaretleri ve hukuki anlamda zirve ve sempozyumlar düzenliyoruz. Bundan yıllar yıllar önce Romalıların da dediği gibi insanın olduğu yerde toplum, toplumun olduğu yerde hukuk vardır. Ve biz de hukukun olduğu her yerdeyiz. Siz de hukukun olduğu her yerde olmak isterseniz sizleri de toplumumuza bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Yavuz, Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi, İnsan Hakları Topluluğu Başkan Yardımcısıyım. Topluluğumuzun yegane amacı, teorik eğitimimiz dışındaki pratiğe dayalı süreci birlikte keşfetmemizdir. Çeşitli söyleşiler, eğitimler ve kamplar yapacağımız eğitim öğretim yılı için hoş geldiniz diyorum. Hepinizi topluluğumuza bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben İşletme Topluluğu Sosyal Medya Sorumlusu Tuğba Gün. Geçmiş dönemlerde birçok firma gezisi, seminer ve etkinliklerle dönemlerimizi dolu dolu geçirdik. Yeni bir dönem için sabırsızlanıyoruz. Üniversitemize ve aramıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar, ben Nida Osanmaz, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Hemşirelik üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Kariyer Topluluğu Başkanıyım. Kariyer Topluluğu üyelerimize çeşitli alanlarda kendilerini geliştirmeyi, kariyer planlamaları yapmaya yardımcı olmayı amaçlamaktadır. Ayrıca Kariyer Topluluğu iş dünyasında gereken becerileri kazandırmayı amaçlamaktadır. Seminerler, atölye çalışmaları, konferanslar gibi etkinliklerle üyelerimize mezuniyet öncesi ve sonrasında kariyer planlamalarına destek olmaktadır. Hepiniz şimdiden Kariyer Topluluğu ailemize hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi Makina Tasarım ve Prototipleme Topluluğu Başkanı Süleyman Erdeğer. Bizler Makina Tasarım ve Prototipleme Topluluğu olarak teknoloji ve mühendislik alanında sınırları zorlayan genç mühendisleriz. Topluluğumuz Teknofest ve TÜBİTAK projeleri gibi prestijli projelerde yer almaktadır ve bu projelerde üstün başarılar elde etmektedir. Öğrencilere çeşitli projelerde yer alma fırsatı sunmaktadır. Makine mühendisliği alanında teoriyi pratiğe dökmenizde imkanlar sağlar. Makine tasarım ve prototipleme topluluğumuza üye olarak seminerlerde, atölye çalışmalarımızda ve projelerimizde yer alarak kendinizi geliştirme fırsatı bulabilirsiniz. Prototipleme sürecinin her aşamasında deneyim kazanmak isteyen herkese aramıza katılmasını dört gözle bekliyoruz.
Merhabalar, ben Psikoloji Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Emine Nisa Şimşek. Minik Patiler Hayvan Hakları ve Hayvanları Koruma Topluluğu Yönetim Kurulu üyesiyim. Biz hayvan hakları ve hayvanları koruma konusunda tutkulu bir topluluğuz. Amacımız hayvanların yaşam kalitesini artırmak ve onları korumaktır. Her gün kampüsümüzdeki kedilerimize bakım sağlıyor, besleme yapıyor ve temiz suya ulaşmalarını sağlıyoruz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Selam, ben Psikoloji dördüncü sınıf öğrencisi, aynı zamanda müzik topluluğu başkanı Onur Değirmenci.
Merhabalar, ben de hukuk ikinci sınıf öğrencisi, aynı zamanda müzik topluluğu başkan yardımcısı Zara Hani. Topluluğumuzun amacı herhangi bir teknik müzik becerisine bakmaksızın bütün müzikseverlerle ortak bir çatı altında toplanıp çeşitli aktiviteler, etkinlikler ve konserlerle üniversite hayatını renklendirmektir.
Geçtiğimiz dönemlerde düzenlediğimiz etkinliklerle gözde topluluklardan birisiydik. Yeşil akustik etkinlikleri, diğer topluluklarla düzenlediğimiz etkinlikler, partiler ve konserler bunlara verebileceğim örnekler olabilir. Önümüzdeki dönemlerde de daha çeşitli ve nitelikli etkinliklerle topluluk üyelerimizi buluşturmayı hedefliyoruz. Bu konuda kararlıyız. Topluluğumuzda sizleri de görmek için sabırsızlanıyoruz. Müzikle kalın.
Müzikle kalın.
Merhabalar arkadaşlar, ben N Topluluğu Başkanı Melike Karaoğlan. Amacımız sosyal sorumluluk projeleriyle ihtiyaç sahiplerine, çevremizdeki tüm canlılara destek sağlamak. Gelenekselleşmiş Beyran Oki etkinliğimiz ve bunun yanı sıra birçok etkinliğimizle arkadaşlık ilişkilerimizi güçlendirmeyi hedefliyoruz. Eğer siz de bizimle olmak istiyorsanız N Topluluğu'na bekliyoruz.
Merhaba, ben Topluluk Başkanı Gülzem. Biz Oyunlarla Yaşayanlar Tiyatro Topluluğuyuz. Yıllardır sahnelerde duygularımızı, düşüncelerimizi ve hikayelerimizi paylaşıyoruz. Tiyatro bizim için sadece bir sanat dalı değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. William Shakespeare'in de dediği gibi, hayat bir tiyatrodur ama perdelerimiz gerçek. İşte biz de bu gerçeği sahneye taşıyoruz. Yeni sezonda yepyeni oyunlarla, yaratıcı fikirlerle ve enerjimizle karşınızdayız. Sen de bu büyülü dünyanın bir parçası olmak istemez misin? Gel, sahnelerde birlikte hayat bulalım. Oyunlarla Yaşayanlar Tiyatro Topluluğu'na katıl. Sahnede kendi hikayeni yaz.
Merhabalar, ben P D R Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı Merve Erhalı. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. P D R Topluluğu, psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanında tutkulu, yenilikçi ve destekleyici bireylerin bir araya geldiği dinamik bir platformdur. Hep birlikte öğreniyor, büyüyor ve topluma katkı sağlıyoruz. Topluluktaki amacımız bilgi paylaşımını teşvik etmek, mesleki gelişimi desteklemek, topluluktaki dayanışma ve işbirliğini güçlendirmektir. Eğitim seminerlerimizden tutun, atölye çalışmalarımız ve etkinliklerimizle sürekli olarak bilgi ve becerilerimizi güncelliyoruz. Eğer siz de bu toplulukta yer almak, mesleki yetkinliklerinizi arttırmak ve ilham verici bir ağ oluşturmak istiyorsanız bu topluluk tam size göre.
Merhabalar, ben Azra Hilal.
Ben Hilda.
Biz psikoloji topluluğu olarak psikolojiye dair çeşitli etkinlikler düzenleyerek psikolojiye ilgisi olan sizlerle bir araya gelmeyi, etkileşimler kurmayı planlamaktayız.
Geçtiğimiz dönemlerde psikoloji gündemleri, film okumaları, staj günlükleri, psikoloji baharı gibi çeşitli etkinlikler düzenleyerek psikoloji ilgilileriyle bir araya geldik.
Siz de bu etkinliklerde yer almak isterseniz sizleri psikoloji topluluğumuzda görmekten mutluluk duyarız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi Sağlık Bilimler Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon üçüncü sınıf öğrencisi Sait Enes Bıçaklar. Aynı zamanda okulumuzda bulunan sağlık topluluğunun başkanlığını yürütmekteyim. Topluluğumuz, sağlığımızın öneminin giderek arttığı bu günlerde siz değerli üyelerimizin katkılarıyla eğlence ve sağlığı bir araya getiren etkinlikler yapmaktadır. Bu etkinliklerimiz içerisinde çeşitli hocalarımızın katılımlarıyla yapmış olduğumuz sempozyumlar, geziler, piknikler, yoga, pilates, zumba gibi etkinlikler ve niceleri bulunmaktadır. Okulumuza yeni gelen arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Hepinizi Topluluklar Sokağı'nda bulunan standımıza bekliyorum. Sağlıcakla kalın.
Merhaba, ben Sinema Televizyon Topluluk Başkanı Baran Güven. Topluluğumuzda insanların sinemaya olan bilgisini arttırmak için film gösterimleri ve söyleşilerle insanlara daha sosyal bir ortam yaratmayı amaçlıyoruz. Hepinizi topluluğumuza bekleriz.
Merhabalar, ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi Spor Topluluğu Başkan Yardımcısı Tuğba Alıcı. Topluluğumuzun amacı gerek okul dışında gerekse okul içinde bireysel ve takım sporlarında her türlü imkanı sağlayarak başarıyı yakalamaktır. Buna ek olarak okul içinde birçok sportif etkinlikler ve turnuvalar düzenleyerek öğrenci arkadaşlarımızın okul stresi ve kaygısını uzaklaştırarak kaliteli vakit geçirmelerini sağlamaktadır. Son olarak siz Hasan Kalyoncu Üniversitesi öğrencilerini toplu, topluluğumuza bekliyoruz.
Merhabalar, ben Stratejik Düşünme ve Münazara Topluluğu Başkanı Nazlıcan Özdemir. Topluluğumuz gerçekleştirdiği münazara maçlarıyla düşünce yapınızı geliştirip ikna kabiliyetinizi arttırır. Uzman hocalarımız eşliğinde beden diliyle ikna ve stratejik düşünme becerilerini öğreniyorsunuz. Düzenli söyleşilerimizde ilham verici konuşmalar dinliyor ve fikir dünyanızı genişletiyorsunuz. Ayrıca geziler ve sosyal etkinliklerle dostluklarımızı pekiştirip harika anılar biriktiriyoruz. Topluluğumuza dahil olarak münazara ve eğlence dolu bu yolculukta bizimle olun. Hep birlikte keyifli ve verimli vakit geçireceğimize eminim. Şimdiden aramıza hoş geldiniz.
Merhaba, ben Misine Şahin. Hasan Kalyoncu Üniversitesi Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi ve Sürdürülebilir Kalkınma Topluluğu Başkanıyım. Amacımız sürdürülebilirlik konulu etkinlikler düzenleyerek, sürdürülebilir kalkınma hakkında toplumumuzu bilinçlendirerek gelecek nesillere daha iyi bir dünya inşa etmek. Sizler de daha yeşil ve sürdürülebilir bir dünya için bizimle çalışmak isterseniz topluluğumuza katılabilir ve düzenleyeceğimiz etkinliklerde bizlere destek olabilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Er. Hemşirelik bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Hasan Kalyoncu Üniversitesi Taraftar Öğrenci Topluluğu Başkanıyım. Topluluğumuzun amacı hiçbir takım ayırt etmeksizin, fanatizme yer olmadan birlik ve beraberlik içerisinde hem takımlarımızı destekleyip hem de sosyalleşip eğlenmektir. Gerek şehrimizdeki maçlarda gerek şehrimizde olmayan deplasman maçlarına organizasyonlarımız olmaktadır. Böylelikle hem tuttuğumuz takımı yanında destekleyip hem de farklı şehirleri gezme imkanı bulmaktayız.
Unutmayalım ki sporda fanatizme yer yoktur.
Aramıza katılmak isteyen bütün arkadaşlarımızı Topluluklar Sokağı'ndaki standımıza bekliyoruz.
Merhaba, ben Emine Kara, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Uluslararası İlişkiler Topluluk Başkanıyım. Bu topluluk Uluslararası İlişkiler disiplini alanında e, ilgi sahibi üyelerimizle birlikte e, küresel bağlamda gelişmeleri yakından takip etmek, aynı zamanda bu gelişmeler hakkında okumalar, konuşmalar, analizler, ilgili kurum ve kuruluşlara ziyaretlerde bulunarak uluslararası ilişkiler alanına daha yetkin, başarılı, deneyimli bireyler kazandırmayı amaçlamıştır. Eğer sizler de bu alana ilgi duyuyorsanız bizlere katılarak bu tür faaliyetlerde yer alabilirsiniz. Şimdiden hoş geldiniz.